Bak ondan sonra o vesvese bir girer kalbine, bir hastalık veyahut da farklı bir düşünce. Onlar anlatımlar, işte bu Vahabi meselesi, bu IŞİD'ciler, bunlar şimdi internetlerde sağda solda sörf yapıyor adamlar. Yani adamların şu anda binlerce takipçisi var şimdi. Binlerce, belki yüz binlerce takipçi var. Yüz binlerce gençler şu anda bunların arkasına gidiyor. Adam sana ayet hadise geliyor sana. Direkt o şirk, bu şirk, o müşrik, o kafir, bu Müslüman değil. İmamların tamamı kafir bunlara göre. Müftülerin hepsi kafir bunlara göre. Nerede Müslüman cemaat varsa hepsi kafir. Şu anda anlı secdeli siyasetçilerimiz var. Valilerimiz var, kaymakamlarımız var. Hepsi Müslüman insanlar. Kendi bulunduğu ortamda İslam'ı yaşayabildiği kadar yaşamaya çalışıyorlar. Bu IŞİD kafasına, Vahabi kafasına hepsi kafir, müşrik. Bunu niye hazırlıyorlar? Bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar kendilerine şimdi. Büyük bir kamuoyu. Devlet kendine göre şu anda önlemlerini almaya çalışıyor. Alması lazım. Alıyor da zaten. Allah'ın muvaffak etsin onları. Onun için bunlar şimdi kamuoyu oluşturup halkın gücünü yanlarına bulundurup ondan sonra yarın bir iç savaş çıkarsa ne olacak peki? Devlet nereye kadar gücü yetecek? Onun için Efendi Hazretlerimiz her mahalleye bir kız bir erkek medrese açılsın niye diyor? Ben bugün devletin yetkililerine göre, yani onlara akıl verecek halimiz yok ama yani ne olur ki bu işi ön plana alsalar. Her mahalleye, her ortama bir karakol açacaklarına gene karakol olsun. Gene illa devlet sistemi, idare sistemini kendisi daha iyi bilir. Ama onların yapamayacağını biz yaparız. Bak ben akşama kadar gelen telefonları biliyorum. Takip ediyorum bunları. Dinliyor, arıyor, arıyorlar. Bir sürü eroin bırakanlar var. Namaza başlayanlar var. E, zinayı bırakanlar var. Vallahi hocam biz kumar masasına kalkmıyorduk dedi ya. Akşam sabah hastalık oldu şimdi. Sohbet dinliyoruz dedi. Bak bütün Adana'dan bir yerden kardeşim aradı. Hocam bizim çocuk dedi oyunu, çizgi filmi hepsi bıraktı. Akşamları sizin sohbet dinliyor dedi. Hangi hocamız varsa siz biz meselesi yok. Allah'a sığınırım da. Böyle benlikten Allah'a sığınırım. Allah muhafaza etsin. Nerede ihlas hocamız varsa Allah'ım sayılarını müjdat eylesin. Onun için münkir insanlarla bunların videolarını, bunların internetlerini bu sağda solda takip ediyorlar. Ondan sonra ee, nasıl kurtulacağız biz? Onlar nasıl düşünüyorsa bu sefer onlar gibi düşünmeye başlıyor. Evde sanki pimi çekilmiş el bombası gibi çocuk duruyor şu anda. Fırsatı bulsun, emri alsın, anasını babasını öldürür ya. Böyle bir bela bu Vahabi belası. Bu IŞİD belası. Bunlar böyle bir bela. Kendi evlerini dağıtacaklar ya. Saldırır, saldırın dese adam ölümüne teslimiz ona diyor. Ya bize böyle bir emir gelse biz ne deriz ya? Dua etmekten başka. Biz kafire dua ediyoruz ya. Ya Rabbi şu Yahudi Hristiyan'a hidayet ver. Hidayetleri mukadder etse ya Rabbi bizden uzak tutuyoruz. Ama öbür türlü hidayetini istiyoruz. Bir ez azgın kafirin bile hidayet için dua etmek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir bu yani. Efendimizin sünnetidir. Allahümme ehdi kavmi innehum la alemin. Kavmi hidayet ver ya Rabbi, bunlar bilmiyorlar diyor. Peygamberimiz en azgın müşriklere böyle dua ederken sen Müslümanım kılığında nasıl Müslümanlara kafir dersin ya? doksan dokuz tane küfür alameti görülürse diyor İmam-ı Azam Efendimizin görüşü bu. Bir insana kafir diyemezsin ya.
O zaman da yani dediler, İmam-ı Azam Efendimiz sordular. Bir insan babasını öldürse, babasını öldürse, Allah muhafaza etsin, Rabbim zürriyetimizi uzak tutsun bu işlerden. Bir insan babasını öldürse, babasının kafasını kazısa, içini temizlese yani, gidip ondan şarap içse, o şarapla sarhoş olup gidip anasıyla zina etse, bu adam kafir olur mu? Soru. İmam-ı Azam Efendimiz sordular bunu. Olmaz dedi ya. Niye olmaz? Hiçbir günah helal görülmediği müddetçe kafir etmez insanı. E sen neye dayanarak kafir diyorsun ya? Bir ayet-i kerimeyi kendi kafalarına göre yontuyorlar. Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul fasikun. Allah'ın indirdiği e, kitapla hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Bu ayeti şimdi halkımız bilmiyor bunu. Hiç kimse bilmiyor. Keşke bu sohbet her yere yayılsa, duyulsa keşke. Gitse keşke bir yerlere. Hiç olmazsa geride kalanlar bari şuurlansalar. Veyahut ona yaklaşanlar tevbe etseler keşke. Halbuki o itikat noktasındadır. Yani şu anda Allah'ın kitabı Türkiye'yi idare edemez. Türkiye'ye Kur'an idare edemez. Türkiye ancak şu sistemle idare edilir diyenler kafir olur ancak. Onlar dinden çıkar. Çünkü Allah'ın kitabı bütün kıyamete kadar hükmü bakidir. En güzel hem de idare eder. Ama yalnız buradaki mesele Türkiye'deki kanunlarla amel edenler, şu an amel edip de mecbur kalıp Türkiye'de kanunlarla amel edenler kafir olur mu? Olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk hicreti nereye emir buyurdu? Habeş Kralı Necaşi değil mi? Habeş Kralı Necaşi. Hicret oraya değil mi? seksen üç tane sahabe-i kiram Hristiyan da adam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların o zaman dediğine göre o zaman Efendimiz de mi dinden çıktı? Müşrik mi oldu sizin yüzünüzden şimdi yani? Niye oraya sığındırdı Müslümanları? Allah'ın yardımı yok muydu? Peygamber değil mi sallallahu aleyhi ve sellem? Mülk Allah'ın değil mi? Habeş Kralı Necaşi Müslüman değilken onlara sığındırdı. Niye? Adaleti meşhurdu. İnsanlara bakış açısı şeydi. Şimdi para da dünyayı dökse önüne bakmaz. Kim haklıysa onun yanında olur. Böyle adaleti meşhur bir adam. Sonra bak Müslüman oldu. Efendimiz onun gıyabi namazı, cenaze namazı kıldırdı. Daha sonra ama yalnız. İlk gittiklerinde Müslüman değildi. Ama Necaşi, Efendi Hazretlerimiz anlatıyor bunu Sohbetler kitabında. Necaşi'ye e, geldikten sonra Müslümanlar Cafer Tayyar radıyallahu anh Sure-i Meryem'den Meryem suresine ayetler okudu. Başka Ali İmran suresine ayetler okudu. Ondan sonra sordu ama. Necaşi ne kadar kral da olsa ben alim değilim diyor. Ben İncil'den çok fazla haberim yok. Oradaki papazlara sordu. Rahiplere sordu. Ne diyorsun? O zamanki İncil şimdiki sapık İncil gibi değil. Gene eski İncil'den ayetler vardı gene. Ne diyorsunuz dedi. Ya vallahi onlar dedi ki bizim dedi İncil'deki ayetlere bunlara indirilen Kur'an ayetleri birbirine çok denk düşüyor dedi.
Doğru dedi. Hak üzere bunlar dedi. Bak onlar Hristiyan olmasına rağmen Necaşi onların ağzına baktı. İnsan alime sormadan, bir ilim ehli insanlara sormadan gidip de sapık supukların arasına girilir mi ya? Girmemesi lazım ama nasıl anlatacaksın bunu? Onun için Müslüman aileler Allah rızası için, Müslüman aileler deyince Müslüman halkımız, toplumumuz yani. Çocuklarına iyi sahip çıksınlar. Her bulduğu ortamda derneğe sağa sola götürmesinler. Bu Allah için ehli sünnet vel cemaat sohbetleri dinlesinler çocuklarına. Sonra telefon açıp da ne olacak bizim çocuğumuzun hali? Bak öyle hale getiriyor ki bu hainler. Öyle hale getiriyor. Yarın bir ortalık karışsa anasını babasını öldürtür bunlar. Niye? Ana baba ona göre müşrik çünkü. Anası babası kafir görüyor. Ve derlerken ne diyorlar? Hazreti Ebubekir Efendimiz için ben babamı eğer savaş meydanında görseydim öldürdüm diyor. Niye? Müşrikti çünkü. E senin baban da anan da o zihniyeti kabul ediyorsa, e, zihniyet dedi ehl-i sünnet vel cemaat ha. Bu zihniyeti kabir ziyaretleri şirk onlara göre. Tesbih çekmek şirk. Kabre dönmek şirk. Sanki kıbleye dönmüş mü diyoruz biz yani. Oy vermek şirk. O şirk, bu şirk, her şey şirk bunlara göre. E senin anan baban falan yere oy kullanmaya gittiyse bunlar müşrik, vurun onlar dese iç savaş ya. Ama yani devletin yerine ben olsam Allah için halis bir niyetle söylüyorum yani. Her mahalleye karakol açılacağına medreseler açılmış olsaydı veyahut bugünden sonra açılsa o mahallenin hoca efendileri tamamıyla sırf Allah rızası için. Rıza lillah. Hep beraber apartman apartman, daire, dükkan dükkan dolaşsalar, hanımlar kız hanımlarla, erkekler de erkeklerle muhatap olup şeriat muhafızı olarak dolaşsalar bu millet düştüğü yerden tekrar ayağa kalkar. Bak Cumhurbaşkanımız da kendisi söylüyor. Önceden kıraathaneler var diyor değil mi? O da biliyor Osmanlı tarihini. O açıdan tekrar o kıraathaneler, köşe başlarına Kur'an-ı Kerim okunan yerler, sohbet yapılan yerler, nerede kabiliyetli diyanetimizden olsun, diğer cemaatlerimiz olsun, bizim cami, camiamızdan olsun, şu İmam Hatip liselerine, okullara, liselere hat hitabeti güzel olan hoca efendiler gönderilse bu gençler tekrar ayağa kalkarlar. Bak zinanın önüne geçemiyoruz. Bir taraftan IŞİD bir taraftan, Vahabisi bir taraftan, Şiası bir taraftan, eroin bir pisliği bir taraftan, fuhuş almış, almış, almış gitmiş bir taraftan. Nasıl olacak işin sonu? on sene sonra memleketin hali ne olacak? Allah için sohbetleri duyurun millete. Bir seferber olun. Hep beraber seferber olun. Allah-u Teala yar yardımcımız olsun.